Merhaba oyun severler. Alan Wake'in karanlığın içine olan yolculuğu devam ediyor. En son bu ürkünç binaya denk gelmiştik. Ve tabii ki kapısından girilmiyor. Niye kapıdan girilsin ki? Öyle çok kolay olurdu. Çünkü bina yeterince ürkünç değil. Mahzenine girip karanlığın içinde debelenip üst katlara çıkmaya çalışmak varken neden kapıdan girelim? Bunu sen mi yazdın? Seni özlüyorum Tom. Tom, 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 Tom. You talk to me on T V. Televizyonda benimle konuşuyorsun. Tom. C V T Z. Thomas Zane. Cynthia Weaver. Evet. C H P Kadın Kolları teyze Thomas Zane'e, yani şaire aşıkmış. Seni özlüyorum Tom falan filan falan filan. Aşkını izbe binalara mı yazıyorsun teyze? Ya içine atma tabii de. Bence istesen yazabilecek daha iyi yerler bulursun ya. Abi lütfen ben içindeyken yıkılma. Yuh, fişek sayısını artık öyle bir doldurmuşuz ki. Hayda. Etrafımız sarıldı. Bu bir. O iki. Bu da üç. Oo, dört beş de varmış. Hopla. Var mı burada bir şey? Yok. Hadi devam.
I could see Cauldron Lake. I thought I could make out the spot where the island and the cabin had been. There was a light near it. It had to be a boat.
Evet ya, artık oraya bir varalım bence de.
I was close now. I had to get there fast. I, I tried to hold on to Alice, but her form melted away. I was losing control. Doctor Hartman stood in her place. I wanted to hit him, but my arms were jelly. He smiled. It was a reassuring smile, and I hated him for it. I had to give you a sedative. Dreaded what I would find.
Wait! That you? Wake?
Hey, I'm here! I'm coming!
Uh, no, no, no! Get away! Sorry. Please, it's late. The boss didn't know who he was messing with. I, I didn't know. I swear I didn't know. We don't have his wife. We don't know where she is. She's probably drowned. We just said we had her to make him play ball, you see, you see? To get him writing for us. Please.
Vay şerefsizler.
Please.
Beter ol şerefsiz derken biz de gittik. Gandalf gibi gitti karanlığa. O zaman hazır buraya gelmişken bu videoyu da burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.